Abdülmuttalip torununa hami arıyor. Hz. Muhammed 6 yaşında anadan da yetim kalınca dedesi Abdülmuttalip onu alıp büyütüyordu. Nihayet bu ihtiyar dedenin de son günleri yaklaşıyordu. 82 yaşına gelmişti. Abdülmuttalip torununu kimin himayesine vereceğini uzun boylu düşündü. Bu onun için bir vazifeydi. Bir gün oğullarını hasta döşeğinin yanı başına çağırdı. Muhammed'i himaye edecek olanı seçecekti. Ebu Leheb'e dönerek şöyle dedi. Senin servetin çok, lakin kalbinde merhamet az. Çocuksa yetim, yüreceği yaralı, onu hoş tutamazsın. Senin nadanca hallerinden incinir ve üzülür. Onun için çocuğu senin eline teslim edemem. İhtiyarın bu sözleri bir keramet miydi? Hakikaten Peygamber Efendimiz bütün hayatı boyunca bu katı kalpli, taş yürekli adamdan neler çekti. Hiçbir yabancı amcası olan bu herif kadar ona eziyet etmemiştir. Ebu Leheb hakkında Kur'an'da şiddetli bir sure vardır. Peygamberimizin en büyük düşmanları Ebu Cehil'le Ebu Leheb'ti. Sonra oğlu Abbas'ı süzerek, "Sen bu işe layıksın fakat senin de ailen kalabalık, gailen başından aşkın. Çocukların çok." Bu sırada Ebu Talip ortaya atıldı. "Babacığım, gerçi benim servetim az, zengin değilim. Kardeşlerimin içinde benden daha eli yufka olanı yok. Fakat şefkatim hepsinden üstündür. Kardeşim Abdullah'ın oğluna bakmayı ben cana minnet bilirim," dedi. Abdülmuttalip küçük torununun da reyini almayı unutmadı. Ona dönerek amcalarından hangisini babalığa seçtiğini sordu. Masum çocuk yerinden fırladı ve Ebu Talib'in boynuna sarıldı. Böylece Ebu Talib'in himayesine girmiş oldu. Zaten Abdülmuttalib'in oğulları içinde Abdullah'la ana baba bir kardeş olan Ebu Talip'ti. Diğerleriyle anaları ayrıydı. Ebu Talib'in Muhammed'e öksüzlüğünü hiç sezdirmeyeceğinde şüphe yoktu. Bu hadiseden birkaç gün sonra ihtiyar dede bu fani hayata gözlerini yumdu. Ana baba öksüzü en kuvvetli hamisi olan dedesini de kaybetti. Bu ölüm ona çok acı geldi. Dedesinin cenazesini teşyi ederken gözyaşlarını tutamamış, ağlamıştı. Kim bilir bu küçük çocuk ihtiyar dedesini mezara götürürken içinde ne gibi hatıralar canlanıyordu. Hiç yüzünü görmeden mezara giren babası, 2 sene evvel yolda bir köy mezarlığında toprağa verdiği annesi, bunlar hep içinden geçiyordu ve gözyaşlarını bunların hepsi için döküyordu. Onun için gözyaşları bu kadar çok akıyordu. O zaman 8 yaşındaydı. Dedesi ise 82 yaşında ölmüştü.
Abdülmuttalib'in ölümü yalnız bu yetim çocuk için değil, Beni Haşim ailesi için büyük bir kayıptı. Oğulları arasında onun yerini tutacak yoktu. Abdülmuttalib'in ölümünden sonra Ümeyye oğulları Haşim oğullarını üstelediler. Haşimilerin mevkii sarsıldı. Kabe'nin hizmetlerinden ellerinde yalnız sikaye kaldı. Bu vazife Abbas'taydı. Abbas zengindi fakat tamahkarlığı vardı.